Efendim, biz artık izninizle gidelim. Onun için dua edeceğiz.
Tanrı acınızı hafifletmek için sabırlar versin.
Anandi nasıl, iyi mi?
Dualarınız sayesinde çok iyi.
Hayır Bhagavati. Benim dualarım sayesinde değil. Oğlum Bayron'u görüyorsunuz değil mi? Ve onun eşi Sumitra'yı. Onlar bütün gün Anandi için dua ediyorlar. Hatta bana yalan bile söylediler. Anandi onları gerçekten büyülemiş olmalı. Anandi için bana yalan söyleyip gizliden iş çevirdiler.
Anne lütfen.
Yalan mı söylüyorum? Hı? Söyle Sumitra.
Biz artık gidelim. Anandi evde tek başına.
Ben sizi durağa götüreyim.
Teşekkürler Bay Bayron. Biz kendimiz gideriz.
13. günde Haridvar'a gidin. Orada bir cenaze töreni düzenleyin. Sonra da normal hayatımıza geri dönelim. Hayatımız boyunca yas tutamayız. Cenaze töreninden sonra işlerimize geri dönmeliyiz. Sugna'yı da artık kocasının evine göndermeliyiz. Sugna için vakit geldi de geçiyor bile.
Bhagwati, kızımız Anandi için endişeleniyorum. Jagdish'le evlendirdik onu. Birkaç yıl sonra onun evine gidecek. Bu konuda biraz tedirginim. Orada gördüklerim ve yaşadıklarım beni gerçekten çok etkiledi, biliyor musun? Kızımızın geleceği beni düşündürmeye başladı. Bay Byron iyi bir adam. Eşi Sumitra da öyle. Çok iyi biri. Ama anneleri acımasız bir kadın. Ailenin en büyüğü o sonuçta. Bu yüzden onun sözünden çıkmıyorlar. Gelinine nasıl davrandığını görmedin mi? Son sözü daima o söylüyor. Her zaman o haklı. İşte bu beni korkutuyor. Bhagwati, aklımı kurcalayan bir şey var. Anandi'yi onların evine göndererek biz hata mı ediyoruz?
Artık bunu düşünmek anlamsız.
Onun nasıl bir kadın olduğunu uzun zamandır biliyorum. Hastanede de gördüm. Jamuna'nın hayatı onun için önemsizdi. Sana bir şey diyeyim mi? Jamuna'nın bu şekilde hayatını kaybetmesi tamamen onun suçu. Biz kızımıza hep sevgiyle yaklaştık biliyorsun. Ama altı üstü 3 kişiyiz. Anandi kalabalık bir evde yaşamaya alışkın değil ki. Acaba evdekilerle geçinebilecek mi? Biz bugüne kadar ona bir kere bile el kaldırmadık. Anandi bütün kararları Byron'un annesinin aldığı bir evde mutlu olabilecek mi sence? Altın kafeste nasıl yaşayacak ki?
Beni sen ikna etmiştin. Şimdi ise endişeleniyorsun. Neden korkuyorsun? Bir kızın hayatında yaşaması gereken iki evi vardır. Biri ailesinin, diğeri kocasının. Başta zorlanacaktır. Anandi'nin yeni eve ve yeni insanlara alışması zaman alacaktır. Ama sonunda yeni hayatına alışacaktır. Bütün ilişkiler başta çok hassastır. Zamanla güçlenir. Endişelenmene gerek yok. Anandi de yeni hayatına alışacaktır.
Kesariya.